Geç saatlerde veya gece yemek yemenin çeşitli olumsuz sağlık etkilerine sahip olabileceği doğrulandı. Gece geç saatte yemek yemek de kilo alımına neden oluyor. Gece geç saatlerde yemenize neden olabilecek bazı faktörler strestir. Gün içerisinde sağlıksız yağ tüketmek ve gün boyu yeterince yememek, gece geç saatte yemek yemek kan şekeri seviyelerinde artış, kalp hastalıkları, obezite ve asidik gibi çeşitli sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Temel olarak ne kadar geç yerseniz vücudunuz o kadar az uyumaya hazırlanır. Bu da hafızanız ve ertesi gün veriminiz üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Kilo vermenizi zorlaştırır. Gece geç saatte yemek hayal kırıklığı oluşturan kısmı kilo almaktır. Şaşırtıcı bir şekilde kilo alma veya verme yeteneğinizin sadece kalori alımına ve yiyecek seçimlerine değil, aynı zamanda öğünlerin zamanlamasına da bağlıdır. Bu yüzden gece geç saatte yemek yemeye gelince bir kalori sadece bir kaloridir kavramı gereksiz olabilir. Geç saatlerde aldığınız bu kaloriler büyük olasılıkla vücudunuzda yağ olarak depolanacaktır. Dolayısıyla ağırlıkta bir artışa yol açacaktır. Zayıf hafıza ve konsantrasyon seviyelerini oluşturur. Geç akşam yemeği yediğinizde sadece bel çevrenizde sıkıntı yaşanmıyor, gece geç yemek yemeğin beyin sağlığımız için de zararlı olduğu ortaya çıkıyor. Yemek zamanlamasının beyin fizyolojisi ve davranışı üzerinde geniş kapsamlı etkileri vardır. Düzensiz yemek sirkadiyen sistemini etkiler ve bu da beynin öğrenme, konsantrasyon ve ezberleme becerisini etkiler. Asit ve reflü. Yatmadan hemen önce yemek yemek kalp ağrısı, asitlik, orta göğüs ağrısı veya gece asitli reflü riskini artırabilir. Yatağınızda yatarken mideniz yiyecekleri sindirmek için mücadele ettiğinde sindirilmemiş yiyeceklerin ve mide asitlerinin yemek borusuna geri gitmesine neden olabilir. Reflüden muzdaripseniz gece reflüyü önlemek için yemek yeme ve uyku arasında en az 2 saatlik bir boşluk oluşturmak en iyisidir. Geceleri atıştırmayı engellemek için 5 öneri. Gece insan metabolizması yavaşlar. Uyku sırasında çok az çalışır. Böylece gece yediğimiz besinler vücudumuzda yakılmaz. Sonuç olarak da kilo alırız. Sabah uyandığınızda bir bardak ılık su ve ardından da soğuk su için. Metabolizma hızınız artacak ve yediklerinizi yakacaksınız. Kahvaltıda tek yönlü beslenmeden uzak durun. Metabolizma hızınızı düşürür ve kilo aldırır. Her akşam bol su için.
Tok bir şekilde uyumuş ve kalori almamış olursunuz. Akşamları ana öğünden sonra kuru yemiş gibi besinleri atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Bu tok kalmanızı sağlar ve gece yemek yemenize de engel olur. Akşam yemeğinizde salatalara zeytinyağı katarak tüketin. Kolay bir sindirim sağlar. En önemlisi gece yemek yemiyorum düşüncesini zihninize yerleştirir. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ederim. Videoların devamı ve bana destek olmak için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.